İlk düdük geldi. Maç başladı Rams Park'ta. Yunus, Sara. Müdahale geldi. Yunus da geldi. Sara dokundu. Batshuayi verdi pasını. Dries Mertens'ten pas Barış Alper'e. Barış Alper ceza sahasında. Barış Alper! Top yan ağlarda. Kaan Ayhan sol ayakla orta. Batshuayi bıraktı. Dries Mertens aldı. Dries Mertens kaleci. Şimdi Sara kaleye baktı. Şut! Bir kurtarış daha. Arka arkaya. Sokratis Dioudis. Baskı var. Barış Alper döndü. Barış Alper. Barış Alper gol! Barış Alper Yılmaz seriyi sürdürüyor. Yine atıyor. Kendi rekorunu kırıyor. Barış Alper Yılmaz. Arka arkaya goller. Rams Park'ta Barış Alper haftalar geçiyor. Gollerini sürdürüyor. Galatasaray bir sıfır önde. Kaan. Gabriel Sara. Michy Batshuayi. Dries Mertens. Dries Mertens! Aldı önüne, sert vurdu. Kaleyi bulamıyor. Kaan Ayhan. Kaan. Mertens. Paslar devam ediyor Galatasaray'da. Barış Alper'den Kaan'a. Kaan Ayhan yerden gönderdi, kontrol. Şut dışarıya. Köşe vuruşu Yunus. Şimdi Viyana. Emre. Kenan Kodro olamadı. Sara. Gabriel Sara ile geliyor Galatasaray. Dries Mertens yerden gönderdi. Batshuayi bıraktı. Boşta kaldı Yunus. Yunus vurdu, gol! Yunus Akgün! Aylar sonra, yıllar sonra Galatasaray formasıyla golünü attı, taraftara koştu. yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi üç. Son golü Giresun deplasmanı. Mirza Cihan ayağının dışıyla verdi pasını. Emre, Emre gitti. Emre Taşdemir ceza sahasında Emre Muslera.
Michy Batshuayi, Yunus, Sara. Batshuayi'ye gelmedi. Berkan geldi yine. Kazandı topu. Barış Alper'e pas. Barış Alper Kaan'a bıraktı. Kaan şut! Direğin yanından dışarı gitti top. Kaan Ayhan. Yunus. Barış Alper. Mertens. Barış Alper şut! Yunus. Batshuayi. Batshuayi. Çalım denedi. Geçti. Verdi pası. Sara. Ömürcan. Sorescu fırladı. Dejan Sorescu. Sorescu gitti. Sorescu. Sorescu Muslera. Dejan Sorescu çok sert vurdu topa. Fernando Muslera. Kenan Kodro. Torreira'dan kurtardı Kodro. Verdi pasını Sorescu'ya. Gaziantep Futbol Kulübü geliyor. Sorescu. Sorescu. Dejan Sorescu. Dışarıya. Gabriel Sara. Dries Mertens. Şimdi orta Berkan'dan sekti, atak devam etti. Kareye doğru yöneldi. Son bir müdahale var. İtirazlar da var. Köşe gönderini gösteriyor Cihan Aydın, karşılaşmanın hakemi. Barış Alper şimdi geldi. Batshuayi dışarıya. Mertens çok klas pas. Batshuayi çevirdi. Sara bıraktı. Şut! Top yanağlarda. Manduki. Kerem araya girdi. Kerem gitti. Barış Alper orta, Batshuayi! Michy Batshuayi! Galatasaray etkili geldi. Batshuayi farkı üçe çıkartıyor. Kerem, Barış Alper, gol, Michy Batshuayi. on birde başladı, golünü attı. Dansını yapıyor, golü kutluyor. Furkan ceza sahasına gönderdi. Ertuğrul vurdu kafayı. Bir kafada sekti. Top dışarı gitti, inanılmaz. Ertuğrul indirdi. Bruno Viana, Muslera. Yudis. Torreira şık kontrol. Torreira top kaybı. Furkan doğrudan kaleye doğru gönderdi. Furkan! Furkan! Harika bir gol. Harika. Akıl dolu. Müthiş bir gol. Jonjo Shelvey gibi, Figueiredo gibi, Kucka gibi, Bülent Korkmaz gibi orta sahadan.
Süper Lig'de akıllardan uzun süre çıkmayacak bir gol. Tribünler de bu golü alkışladı. Efe, Michy Batshuayi, Yusuf sağında, Torreira önünde. Yusuf'a gönderdi. Yusuf ceza sahasında. Yusuf gitti. Şut kaleci. Dönen top savunma ardından Diudis yine topu aldı. Maç bitti. Erteleme mücadelesinde Galatasaray üç puanı üç golle alıyor.